Evet, bugün günlerden Araftaki Kendine Yolculuk. Biliyorsunuz yeni kitabımız çıktı. E, kitabım dediğime bakmayın. Kitabımız dediğine bak. Kitabımız dediğime söyleyemiyorum. Demek ki kitabımız. Sana yapacağım ama bir türlü yapamıyorum. Kitabın e, orijinal yazarı Beriya Nur Gürkan, kıymetli eşim ve psikolojik danışman. Şimdi bugün e, kendisine kitabın hikayesini soracağım. Ve bu hikayeden bizler neler heybemize koyabiliriz, doldurabiliriz, bunu biraz konuşmaya çalışacağız. E, gördüğünüz gibi bu okunmuş bir kitap ve bu kitabı e, yazarın kendisi okuyor. Ben e, son düzeltmeleri yaptığım ve ekleme çıkartmalar yaptığım için P D F'den okumuştum. Çok keyif aldığım bir kitap. Çok bana bir şeyler katan bir kitap. Her ne kadar seninle yaşıyor olsam da, e, seninle birlikte yazmış olsam da, yani yazmanın her aşamasına eşlik etmiş, e, fikir vermiş, fikir almış bir e, dostun olsam da, yani yol arkadaşın olsam da, aslında kitabın en sonunda, baştan sona okuduğumda bana çok şeyler katan bir kitap oldu. Şimdi bu kitabı biraz da senden dinleyelim istiyorum. E, alanlar olacak, alanlar oldu, okuyanlar olacak, devamını bekleyenler olacak. Bakalım neler çıkacak, yani bunu merakla bekliyorum ben de. İlk sana şunu sormak istiyorum. Kita-, bu kitabı yazmaya iten şey ne oldu senin?
Bu kitabı yazmaya iten şeyden önce
Hı hı.
bu bizim kitabımız. <laughs>
<laughs>
Evet, her aşamasında, her aşamasında olduğun gibi her kelimesinde ve cümlesinde de aslında e, izlerin var.
Çok kibarsın.
Böyle bir teşekkür etmem çok bence yerinde olur. Teşekkür ediyorum.
Şimdi neden tam ortak yazar olmadığımda şöyle kısaca geçeyim. Aslında benim de kendime yönelik akademik çalışmalarım olduğu için çok fırsat bulamadım sana olduğu gibi eşlik etmeye, ama daha da önemlisi bu kitabın sana özel bir hikayesi var.
Hı hı.
Bunu biliyorum. Biraz paylaşmak istersin belki, sen de değinirsin. Ama tabii ki bu iltifatını kabul ediyorum.
İnşallah zaten ikinci kitapta birlikte yazar olacağız.
İnşallah
Birlikte kaleme alacağız. İnşallah onu da buradan bu vesileyle duyurmuş olalım.
duyurmuş olalım. Evlilikle ilgili bir kitap olacak. Aslında bunu bir seri olarak düşünüyoruz. Kendine Yardım serisi. Önce kendimizi tanıdık bu kitapla.
Hı hı.
Kendimize bir yolculuk yaptık. O yolculuğun durağı bitti. Kendimizin olabildiğince, gelebildiğince sınırına ulaştık ve artık evlilik yolculuğuna çıkmaya karar verdiysek evliliğe, evliliği tanıyan, karşı partneri tanıyan bir e, süreci işliyor olacağız. Evliliğe yolculukla ilgili bir kitap olacak diyelim. Şimdi tekrar konumuza dönelim. Bu kitabı sana yazdıran ne oldu?
Bu kitabın hikayesi sanırım benim ismimle Girmiş olduğum münakaşayla başlıyor.
Hı hı.
İsmim Beria ve çok da sık rastlanan bir isim değil. O yüzden çocukluğumdan beri her girdiğim ortamda neredeyse ismim garipsendi ve e, ilk bana sorulan şey isminin anlamı ne? Ve e, herkesin içinde bazen ilk tanışmalarda hani olur ya, okulun ilk günü herkes tek tek ismini söyler ve geçer.
Hı hı.
Sıranın bana geldiğinde diğer arkadaşlarımda olduğu gibi hızlı bir şekilde geçmemesi ne sebep, geçmemesine sebep oluyordu aslında bu durum. Ve orada bir izahat vermem gerekiyordu. Ardından tabii ki de bu farklı süreçleri de beraberinde getiriyordu. İsmimin her telaffuz edilişinde farklı telaffuz edilmesi, bir takım dil sürçmelerinin yaşanması.
Hı hı. Yani Beria diyemiyorlardı sana.
Beria diyemiyorlardı.
Ne diyorlardı?
Bedia, Berya, Derya. Bu aslında benim hayatımın çok fazla ön planındaydı ismim.
Senin önüne geçmiş gibi bir şeydi, değil mi?
Benim önüme geçmişti. Bir yandan bana bu farklılık duygusunu verse de bir yandan da sanki benim önüme, dediğim gibi hocam, geçmiş ve beni perdeliyor gibiydi de. Bir süre barış, barışamadım ismimle. Bir süre izahat vermekten çekindim.
Hı
Vesaire. Sonrasında zamanla o isimle bir münakaşaya girmeye başladım. İsmimi sevdim. Çok seviyorum da. Ve bana çok farklı kapılar açtı. İşe yaradığı çok alan da oldu.
hı.
Ancak şunu kendime hedef olarak koydum. İsmimden daha fazlası olmak istiyorum.
Hı
Daha fazlasını ortaya koyabilmek istiyorum. Bu da sanırım benim kendimi tanımam ile mümkün olacaktı ilk başta. Çünkü bir yere gitmek istiyorsam, bir yolculuk yapmak istiyorsam, başladığım nokta, yani ben neredeyim sorusuna cevap verebiliyor olmam gerekiyordu.
hı. Hı. Yani o süreçte isminin, kitapta da işliyorsun ya, etiketlerinden sıyrıl. Yani sana konulan etiketlerden bir etiket olduğunu fark ediyorsun. Yani isim hani seni tanımlamak için bir vasıtayken senin önüne geçen, o özün önüne geçen bir konuma e, gelmiş ve sen bunun ayırdığını o yaşlarda yapmışsın ve bu zamana kadar aslında bu kendine yolculuğun ilk çıkış noktasını oluşturmuş yani.
Evet, diyebiliriz.
Hı hı.
Ardından lise zamanlarımda çok ciddi bir bölüm değişikliği yapmam, mesleğime karar vermem benim için bir ufuk açıcı bir meseleydi. Okul psikolojik danışmanı e, hocam sayesinde tamamen bu alana yöneldim.
Hı hı.
Bundan sonrasında Ee, üniversiteyi okurken hocalarımızın bize söylediği, sürekli vurguladığı bir nokta vardı. O da şuydu. İyi bir terapist olmak istiyorsanız, iyi bir psikolojik danışman olmak istiyorsanız önce kendi sürecinizden geçeceksiniz. Sanırım her e, psikolojik danışmanlık öğrencisi gibi ben de her dersi önce kendim için dinledim.
Hı hı.
Önce kendim o süzgeçten geçtim. Önce kendime nasıl uygulayabilirim diye baktım. E, bu da aslında yine çok önemli benim için hayati taşları, yol taşlarını oluşturmaya başladı.
Bu şurada girmek istiyorum hocam. Hani geçenlerde katıldığımız konferans, kongrede değinildi ya. E, psikolojik danışmanlık öğrencilerinin çoğunun aslında ciddi bir psikolojik desteğe ihtiyacı var. Bizim o derslerde işlediğimiz konulardan biri buydu. Yani psikolojik danışmanlık öğrencileri aslında biraz da kendi travmatik deneyimlerini bir anlamak, bakalım burada ne oluyor demek gibi bir motivasyonla aslında bu bölüm seçiyorlardı. Ben çok şaşırmıştım mesela. Bölümün hepsi, bölümdeki arkadaşların hepsi şey olmadı. E, aynı e, şeyde gitmek istemediler, yolda gitmek istemediler. Kimisi çok farklı meslek değiştiren oldu, farklı alanlara girenler oldu. Yani psikolojik danışmanlık yapayım diyen kesim tabii çoğunluktaydı ama böyle bir belki yüzde yirmilik kısım e, sanki bu işin eğitimini almak için değil de kendine bakmak için geliyor.
Evet.
İlk çıkış noktalarından biri bu. Dersleri de bu nazarla dinliyor aslında. Sen de ilk etapta biraz böyle yaklaştın.
Evet.
Doğru mu anladım?
Aynen öyle.
Hı hı.
Kendi meselelerimi önce halletmeye odaklandım. Kendi terapi sürecimden geçtim. Bunun bana kattığı şey inanılmazdı. Çünkü önce bir insanın kendi yolunu görmesi, kendi yolunu bulması, o istikameti görmesi, bulması e, ve o yolda adım adım ilerlediğini hissetmesi, başkalarına da yardım edebileceğini, en azından geçtiği yolların rehberliğini yapabileceğine dair bir güven de veriyor.
Hmm. Burada hani kendini tanıma, şöyle çocukluktan başlıyor aslında bu sendeki merak. Hem mesleğe hem insana dair merak. Sonra bir kariyer tercihi ve üniversitedeyken o kariyerin yolundayken bir şeyler katmanla devam ediyor. Peki buna bu manevi bakış açısı ne zaman eklendi? Yani kitabın mottosu şu aslında. Men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu'dan yola çıkıyorsun. Diyorsun ki nefsini bilen Rabbini bilir. Ve bu kitap aslında bir nefsi bilme çabası. Üzerinde durduk biz burada. O, o, o ne zaman e, geldi dünyana? Kendini tanıma ama aynı zamanda bu kendini tanımanın Allah'a götürmesi noktası.
Şuradan geldi hocam. Mesleğe girdikten sonra açıkçası seanslarda da eğitimlerde de kapının hep aynı yere çıktığını gördüm. Kendini tanıma meselesinin insanların temel bir ihtiyacı olduğu gerçeğini.
Hı hı.
Hayatımızda bir şeyleri değiştirmek istiyoruz ama ciddi boşluklarımız var. Ciddi tatminsizliklerimiz var hocam. Bu tatminsizlikler dünyaya ait bir kavram.
Hı hı.
Fani olan da tatmin aramak bir yerden sonra insanı yetersiz bırakıyor. Ve hep o e, düşüşlerin ardında, o arayışların ardında Allah'ın yarattığı beni bulamamak fikrini gördüm.
Asıl sancıyı o veriyordu.
Asıl sancı o veriyor. Emin olun evliliklerdeki problemlerde de öyle, insanın çocuğuyla ilişkisinde de, kendiyle olan ilişkisinde, hayatla, kariyerle hepsinde dönüp dolaşıp ben merkezine geliyor. Merkezde, çekirdekte hasar varsa o meyve çürüyor. İnsan kendine hakim değilse, hakim olmak için de bilmesi gerekeni bilmiyorsa o zaman istediği istikameti çizmekte zorlanıyor.
Hı hı.
O istikamete yoldaş bulmakta, o yoldaşı doğru bir şekilde karar vermekte, sağlam adımlar atmakta zorlanıyor. Kapı hep buraya çıktı. Bunun bir ciddi bir ihtiyaç olduğunu gördüm. Elbette e, kitapta kitap, bunun kitap haline almasındaki hikmet de şu. Hocam şöyle bir gerçek var ülkemizde. Terapiye herkes başvuramıyor.
Evet.
Bunun maddi boyutu gerçekten külfetli ve ilmimizin de zekatını vermekte biz mükellefiz. Bu yönüyle kitabın herkese ulaşılabilecek bir kaynak olması, yardımcı olabilmesi bizim için çok güzel, kıymetli bir araç, bir vasıta görevi gördü.
Evet.
Ve aslında o yüzden yazmayı çok kıymetli buldum, buluyoruz. Kitabın yolculuğu da bu şekildeydi diyebilirim.
Yani aslında e, senin seanslarda edindiğin deneyim ve danışanlarının dolaylı ihtiyacın ihtiyacı senin kendi nefsinde duyduğun ihtiyaçla birleşmiş oldu ve yani bu yazma motivasyonu o zaman ortaya çıktı.
Evet. Hı hı.
Çünkü dikkat ettiğin zaman ben senden hep şunu duyuyorum. Yani kitabı şu an bir okuma grubun var. İşte paylaşımlar yapıyorsun. Kitabı sen okuyorsun ve gerçekten okudukça sen istifade ettiğini söylüyorsun. Ve ben de baştan sona okudum. Yazmanın her aşamasında bulunmama rağmen gerçekten bana da bir şeyler kattı. Bu da aslında o ihtiyacın ne kadar derin ve bulunası olduğunu, aranılması gereken bir ihtiyaç. Kendini bulma, kendini tanıma ve nefsini bilme ihtiyacının ne kadar derinde olduğunu söylüyor. Son olarak şuna da bir şey ekleyeyim. Sonra burada bitirelim. Tabii ki terapi ücretleri pahalı, terapi almak zor. Ama bundan da ziyade şöyle de bir algı var.
Terapiye bakış açısı da ülkemizde biraz yeni yeni oturan ve gelişen bir şey. Kitap okumak daha e, pratik çözümlere götürüyor bizi. Özellikle kişisel gelişim kitapları gibi şeyler. Ama biz bunu tabii kişisel gelişim kitaplarına ayırıyoruz. Bu bir kendine yolculuk kitabı. O yüzden kitabın e, takdiminde de belirttik. Şunu yaparsın, bunu yaparsın, aslanım, işte anı yaşa gibi o popüler söylemlerin dışında bir şey aslında. Kitabın e, genel iddiası men arefe nefsehu kısmı, nefsini bilme kısmı. E, diyelim yani terapi alamayanlara, terapiye gitmekte zorlananlara bir ön ayak olacak bir kitap. Tabii ki terapötik bir iddiası yok. Sizi tamamen çözecek bir iddiası yok. Bu çok mümkün de değil.
Ütopik olurdu.
Ütopik olur ama terapi almanın önemini anlatan bir kitap. Kendini tanımanın, terapi almanın ne kadar faydalı olacağını ifade eden bir kitap olarak ortaya çıktı.
Kitabın aslında diğer kişisel gelişim kitaplarından ayıran en büyük özelliği bir kendine yardım kitabı olması. Kendine yardım kitabı ne demek?
Hı hı.
Onu biraz açalım hocam. İçinde uygulamaların olduğu, kişinin kitabı sadece rehber edinerek bir yola çıkabilmesini sağlayacak donanıma sahip.
Evet.
Bu uygulamaları, içerisindeki uygulamaları gerçekleştirdiğiniz, hayata geçirdiğiniz takdirde fayda göreceğinize inanıyoruz inşallah. Ancak bu kitabı okurken en büyük tavsiyem bir defter eşliğinde okuyun, günlük tuta tuta yapın. O zaman farkı göreceksiniz. Dönüp baktığınızda yazdığınız, çizdiğiniz ne varsa sizin için farklı manalar ifade edecektir. Hani diyoruz ya hocam kitapta da anın hakkını verin. Bu kitabın hakkını verdiğinde, verdiğinizde de inşallah kendinize bir yatırım yaptığınızı asla unutmayın. Amacımız, gayemiz de bu yönde inşallah.
Evet. Yani bu bir nevi ilmin e, varsa o da, ya da olduğu kadar zekat hükmünde bir şey. İstifade edileceğine ben kendim e, ilk okuyucusu olarak şahidim. E, şiddetle öneriyorum ben. Yani bunu e, böyle basit bir reklam gibi değerlendirmeyin ama gerçekten size bir şeyler katacak bir kitap. Araftaki Kendine Yolculuk. Umarım devamı gelir. Hocam teşekkür ediyorum.
İnşallah. Dua hükmüne geçsin hocam.
E, Allah kalemine kuvvet versin. Umarım daha hayırlı işler, daha hayırlı böyle eserler ortaya çıkar diyelim. Kırmadın, kabul ettiğin için teşekkür ediyorum. Çünkü biliyorum biraz seni zorla ikna ettim buna. Selamlar. Görüşmek üzere.